Karar ver, narkoz mu morfin mi? Yoksa eksi mi?
Ex ölü ölü. Ex mu?
Şimdi bak görüntü, görüntü kalitesi otomatikman düşmeye başladı. Çünkü ışık yok.
İntramusküler damar içi. Şey, musküler kas içi. İntravenöz damar içi.
Bu da şeyden veteriner mi? Neydi bu? Veteriner. Bizim kediyi kısırlaştıracağım. Doğacak. Bütün genetiğiyle oynadı. Kedinin.
Evet.
Al telefonu sesini değişiyor.
Efendim abi. Aleykümselam abi.
Karşıda bir yerdeler herhalde ki.
İyi abi, ne oldu boğa güreşi?
Kim ya bu?
Bizim Yusuf Elli Çökar.
Efendim abi. Aleykümselam abi.
Karşıda bir yerdeler herhalde ki.
İyi abi, ne oldu boğa güreşi?
Kim ya bu?
Bizim Yusuf Elli Çökar.
Ne?
Evet. otuz dört sırt numarasıyla Erhan Turan'ın boğası da arenaya geldi. Damar'ın boğası altı yaşında yedi yüz altmış kilo. Tayfun Altay'ın sponsorluğunda güreşecek Erhan Turan'ın Kont isimli boğası. Rakibi Serdar Şirin'in boğası kırk dokuz sırt numarasıyla güreşiyor. Hepimiz ona zaten aşık olduk. Mungul'un boğası altı yaşında yedi yüz doksan kilo. Fındıklılı iş adamlarından A D Yapı, Gökdelen İnşaat Sistem Mimarlığı. Adem Döne sponsorluğunda güreşiyor bu boğamız. İsmail Özçelik'in çarşambalısını yendi geldi. Rakibi Erkan Keskin'in avasını. Haydi Morfin! Yok böyle bir şey, helal olsun. Evet. Kapılara dikkat edin arkadaşlar, bakın. Çocuklar oradan iner misiniz? Çocuklara dikkat edin arkadaşlar. İkisi de biraz kızgın.
Haydi bir daha. Bir, bir daha.
Bir Tarafta Kont, bir tarafta Morfin. Morfin. Evet. Evet. Erhan Turan'a teşekkür ettik. Kont'la çok büyük zevk verdiler. Ama Morfin baş kategorisinde finale çıkıyor. Her iki boğaya da koca bir alkış istiyor bence.
O tarafa bak ya. Ya bu sporu yapıyorum.
Hayvan kasıyor onu ya.
Ali.
Finalin adını koyduk.
Ne?
Bir tanesi Morfin. Şimdi diğerinin adını koyacağız.
Alıyorum.
Birkan Muhammed Palazoğlu'nun boğasıyla Miraçcan Hatinoğlu'nun boğası karşı karşıya gelecek. Kazanan